Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Emir'in tekrar Savaş'tan konağı almasıyla Savaş ve Beyhan çılgına dönecek. Tabii Emir konağa geldiğinde Beyhan'ı, Gülperi'yi ve Savaş'ı konaktan kovacak. Tabii Gülperi bunları duyduktan sonra tam bir yıkım geçirecek. Savaş annesini ve Gülperi'yi alıp kendi konağına döndükten sonra Emir'in bu yaptıklarının hesabını çok kötü bir şekilde soracak. Tabii Beyhan da Savaş'tan tekrar konağı alması için elinden geleni yapmasını isteyecek. Cavidan Hanım ise Gülperi'nin ne kadar üzüldüğünü gördüğü için Emir'e çok kızacak. Fakat Emir istemeyerek de olsa Gülperi'den uzak durmaya başlayacak. Fakat ileriki bölümlerde şimdilik konağı Savaş'tan alsa da sonradan gerçekleri öğrendiği zaman Gülperi'yi de Savaş'ın elinden kurtarmak için harekete geçecek. Çünkü en son Yiğit'in Gülperi'nin kolyesini alıp dışarı çıkmasıyla Beyhan Sait'i kullanıp Yiğit'i kaçırmasını isteyecek. Tabi Yiğit'in kaçırılmasıyla Beyhan Emir'le konuşup tekrar vermesini isteyecek. Tabi çocuklarının intikamını her ne kadar almak istese de Gülperi buna asla izin vermeyecek. Ve yeni bölümlerde tekrar Yiğit'i Emir'e geri götürecek. Tabi Yiğit de Gülperi'nin ne kadar üzgün olduğunu Emir'e anlattıktan sonra bu işin içinde bir iş olduğunu Emir anlayıp gerçeklerin peşine düşecek. Narin'in ise en son kötüleşmesiyle Kemal ne yapacağını bilemeyecek ve yeni bölümlerde Narin'i doktora götürüp bir an önce iyileşmesi için elinden geleni yapacak. Tabi Narin sonuçları alsa da bunları Kemal'e söylemeyecek. Çünkü Kemal'in artık üzülmemesi için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.